C H P'den ölüye de rahat yok. Anla, hakikaten anlamadım. Sayfa dokuza geleceğiz. Ayrıntılar sayfa dokuzda. Bir bakalım efendim. Anlamadım ki şimdi C H P'li İ B B ne yapmış efendim? Mezarlığı imarı açtı. Dur. Hakikaten anlamadım. Bir anlam veremedim. Şimdi mezarlık alanının imara açılması ne demek? Kaçak kat mı, lahit mezarlık mı? Buna mı izin verecekler? Ne, ne yapacak? Anlamadım ki. Bir bakalım neymiş? <clears throat> Peki sayfa dokuz değil mi efendim? Sayfa dokuz. Nerededir bu? Arnavutköy'de büyük istihdam seferberliği. Arnavutköy Belediyesi tarafından düzenlenen Kariyer ve İstihdam Fuarı yirmi bir sektörden yetmiş üç firmanın katılımıyla Arnavutköy Şehir Parkı'nda kapılarını açtı. Çok önemlidir efendim. Çok önemlidir. Heh. Ekrem'in İ B B'si mezarlığı bile sattı. Sattı mı? Nasıl yani? Bir eli hala belediyede, ruhlara yüksek gerilim, karanlık odalar sessiz. Şimdi anlamadığım şey şu, mezarlık imarı açıldı derken o mezarlık ortadan kaldırılacak, üstüne binalar mı dikilecek? C H P'li İ B B bunun mu kapısını araladı? Şaka olmalı. Eğer öyleyse milletin ölüsüne bile saygı yok demektir. Bu mezarlığı yok edin, kaldırın. Ee, koca koca binalar dikin. Ne yapacak insanlar? Eğer ben yanlış anlıyorsam özür dilerim. Ama eğer benim anladığım gibiyse insanlar yakınlarını, merhum yakınlarını işte <laughs> mezarına gidecekler, mezarlık yok. Ne yapacaklar? Efendim işte şu gördüğünüz yirmi sekiz katlı gökdelenin ikinci katında, öyle mi? Ne, ne, neye dua edilecek kardeşim? Nasıl edilecek? Ben anlamış değilim yani. O zaman sonuç şudur. Çıkarımda bulunmak mümkündür. C H P'nin iktidarında yatacak yerimiz dahi yok. Bak C H P'nin yerel iktidar anlayışını görüyoruz. C H P'den ölüye de rahat yok. Eğer C H P'nin genelde iktidarı olması durumunda ne olacak? Yatacak yerimiz olmayacak. Eğer ki ben yanlış anladıysam özür dilerim. Eğer ki eğer doğru anladıysam o zaman bir siyasi yapı, ya neyse hadi.